Evet, bugün farklı bir konseptle adam öldürdüğümde 5 FPS'im artıyor. 5 FPS'le başlayacağım. Sonra işte böyle adam öldürdüğümde devam edeceğim. %100 kendi içeriğimdir. Başka kimseden çalmadım, onu da söyleyeyim. 30 like'a devamı gelir. Like'lar çok arttı. O yüzden ben de kotayı birazcık arttırdım. 30 like da gelir yani. Bu kadar. Hadi videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Hemen abi FPS'imi 5'e indiriyorum. Çok iyi.
Neden beni, neden beni seçtin? Neden ben?
Ben böyle var ya 80 kill alırım.
Aynen aynen.
Abi şöyle birini vurmam lazım. Allah Allah, bir tane daha. Tamam. Arttır 5. 10 oldu. Devam et. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İnanamıyorum. Hadi. Oh. Yenge hoplatan 0-0-1. Abi çok iyi, baksana bıçak animasyonuna.
C'ye girelim, C'ye girelim. Çok oradan gidiyorum. Belli ediyorum.
Sen Samsunlu musun?
Evet kanki.
Neresi?
Ladik Sizeköy.
Aa, yakın lan.
Kavak mı?
Ha.
Artık götünden maç uyduruyorsun.
Arka geliyor arkadaşlar. Ya salak olun, ses verdin ya. Bu saatte olmaz. Abi lütfen vurayım seni, gel. Vallahi vurdum.
Huzura kavuş.
Şu halde bile gameplay yapıyorum. Kaç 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 kaç, Allah'ım dönmüyor. Gel. Kaç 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 kaç, patlayacak. Oğlum ışınlanıyorum ve sanki hızlı gidiyormuşum gibime geliyor. Hemen attıralım 5. 15 oldu. Tamam, 15 bir tık daha iyi ya.
Baba şimdi C'ye bir kişi koysa
Yenge hoplatan silah istiyor, almam.
Ya da şey yapsak, bir kişi C'de ses çıkarsa diğer hepsi A'ya çıkıyorsa bence çok mantıklı. <laughs> Mourinho taktikleri.
Aa.
Kafaya gir.
Allah'ım benim Q'ya bak. Gir içine, gir içine.
Sage sen gel Spike kur istersen.
Bir düşman yok edildi.
Aha vallahi vurdum. Çık çık.
Spike kur istiyorsan Sage.
10 FPS, 10 FPS.
Direnmeyi bırak.
Arttır abi.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
25. Ne oluyor oğlum? 25 tamam. Ne istiyorsun?
Flash'çı.
Biri bunu alabilir mi?
Alırım.
Alamayacaksan ne yapayım kardeşim?
Alırım. Sen ver ona, ver alırım.
Teşekkürler.
Biri geldi. Gel sen de. Oo, bu artı 10 FPS. Hayır hayır hayır.
Bir düşman kaldı.
Oh, <laughs> yalana bak.
Evet.
Onu da vururum. Kör ol. Kaç kill aldım lan ben?
Açıkçası diye bekliyordum.
3. Uf.
Bu kadar yeterli arkadaşlar.
Kaç oldu? 5, 10, 15. 15, 25 dakika.
40 yapar.
Oğlum doğru mu lan? 40 40. Abi çok iyi ya. 40 FPS oynayanlar şükretsin.
Aynen.
Şerif'le oynayayım ya.
Siper oluşturuyor.
Evet.
Girsen oğlum, siper attın girmiyorsun.
Bölge çıkıyor.
Taktik çalışma yapıyorum.
Lan kafanı ye.
Gözlerini kapatalım.
Ya 95 yemiş ya.
Oğlum bu ISO ne lan böyle?
Aa ben bir kill aldım. 45. Bu arada 5 size tanıdık bir sayı geliyor mu?
5 oldu lan, 5 oldu. Bu el ulti basılır mı?
Titriyecekler. Line up. Abi line up'a bak.
İnanamıyorum. Sıradaki gelsin.
Sıradaki gelemesin. Kal orada. Buradan ayaklarını göreceğim gel.
Sakın vurma.
Kocaman adam yerlerde sürünüyor.
Sen bir kaya.
Allah'ıma, kitabıma, namusuma bunlar devletine ve milletine düşman.
Kaç? 3 kill artı 15 FPS. Çok akıcı değil mi ya? Aynen. Bak az önce böyle oynuyordum.
Teçhizat lazım.
Siper oluşturuyorum. Yine oyna, siperin arkasından oynuyor.
Destek geliyor.
Destek öyle.
Neyse Immortal ISO var. Immortal ISO var.
Ya ne bakıyorsun oğlum bana? Bakma bana ya, bakma ya.
Sen de hıyarı götüne sok, 10 numara ol.
Nereye gidiyorsun lan? Oh. Oh. Ya timingini.
2000 years later.
5 yıl burada bekleyeceksin değil mi? 2 kill aldık. 10 FPS. 70 FPS.
Seni gösterse de.
Lan 0 FPS dedim, 0 FPS oynuyor.
Biri bunu alabilir mi?
İstiyorum, al.
Biri bunu alabilir mi?
Bak şimdi orospu
Teşekkürler.
Bir de alıyor geri zekalı. Hayır ben ölüyorum arkadaşlar.
Bariyer kuruldu.
Hadi vur onu da, vur onu da.
Ya yenge hoplasın gelsene şu Spike'ı artık.
Çok iyi.
Görevin daha bitmedi.
Yengeyi ben hoplattım.
Oğlum adam var ya, neye uğradığını şaşırdı.
Yok ya.
Oğlum tarama lan, tarama lan. 1 kill. 75.
Selam Everton, yine ben.
Ya yok git artık ya. Seni nasıl kaldırdım gördün mü onu?
Çok iyi kaldırdım.
Ne görecekler?
Allah'ını avradını flash'a bak.
Nasıl oluyor? Oy.
Gel kurumun oman. Lan öldüm ya.
Bir kral altına oynadı, tam altına bak. İşte altına geldi. İşte bak,
Oğlum altı nasıl gelebilir?
İşte sen kurtar.
Lan bir de eli alıyor ya.
Mermi bitti ya.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Kaos bize.
Ne kaosmuş arkadaş. Bu arada skinin çok güzelmiş.
Ya çekilin lan.
Çekilin gömülün.
Allah'ım bir de 2 kill aldım. 75 oldu sana 85.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Kanka.
Geçen sefer aralardan gri çıktı.
Neye gülüyorsun oğlum, kafayı mı yedin?
Kanka adamın silahı çaldım. Oy.
Helal lan Yusufi.
Ya çaldım biraz ama. İstiyor musun?
Ben istiyorum, bana atsana ya. Kaos ya. Oha oha ya. Mal.
Ben kötüyüm aynen.
Baba yenge arkadan geliyor.
Evet.
Bizim base'in orada.
Evet.
Bak,
Oğlum yenge kim?
Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Geliyorlar geliyorlar, aşağıdan geliyorlar.
Düşman
Biri gitti.
İso aşağıda İso bak.
Ayakta kalan son oyun.
Orospu ya. 2 kill aldık yani 10 FPS. 95. Tam bir tık düzeliyor gibi ya şu an. Daha
Baba
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Siz diğer tarafa bakın.
Oğlum bir sus lan.
Abi üzüldüm şu an.
Burası burası. Gel gel gel. Lan yardım et. İso nereye gidiyorsun?
Zeki topçuya bayılırım.
Çok iyiyim. Lan ben kırdım sandım.
Hadi Reyna. Hiç inanmıyorum ama.
Tek attım, one shot attım.
Tek attı oğlum adam. 2 kill almışız hemen. 105.
Bana güvenin.
Ne yapıyorsun oğlum?
Üstüm sana.
Ulan sen de siktir git amına.
Bariyer kuruldu.
Yat lan. Lan bu Türkmüş ya. Türk yapmasın.
İyi denemeydi.
Bir düşman kaldı.
Görmeden. Oğlum Vandal'ı ver lan Reyna. 3 kill. Tamam düzeldi gibi. 3 kill kaç ediyor? 15. 120 FPS. Tamam ya. Zaten monitör 165 Hz.
Duvar
Bu geri zekalı yine bunu yerse. Abi yine yedi. Ne mi adamsın sen ya? Sen molly al, ben silerim oyunu.
Bir düşman kaldı.
Oy. Geldi.
Baba sen alt F4'de hazır ol.
Sage biraz daha pus.
Elim kaydı.
Bunu niye bana attın?
Sen al sen al. Hediye hediye.
Ya şapşik şey. Yerim seni. Hatta Samsun'da. Yürü yürü yürü. Lan oraya niye gidiyor? Vurmasaydın atardım ha.
Spike B'de.
Duvar kuruldu.
Artı 1 kill. 130 FPS.
Denemeydi.
Spike ortada düştü.
Bariyer kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Baba bak adam gene saldırıyor. Bu adam muhteşem. Aa gene öldü.
İki gelsin.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştın.
Oh. Bak bak benim ruhumla oynuyor.
Allah'ım Allah'ım kaç.
Benim için gir al onu. Bak.
GG.
Verdiğimiz
Lan FPS arttırmadı. Çok iyiydi arkadaşlar.